İş nasıl gidiyor kızım? Alışabildin mi? Suat, karabiberi getirsene.
E alışıyorum baba.
Tamam.
Yoruluyorum biraz ama iyi olacak herhalde o kadar.
Olur olur kızım, olur olur. Hamdi'den ne haber kızım? Kızım, kızım boğulacaksın. Hamdi'yi sordum, Hamdi'yi.
Hangi Hamdi?
Hani seni istemeye gelmişlerdi. Kaç tane Hamdi var kızım? Yeter Suat, ne yaptın?
Sen de ne varıyorsun kızın üstüne Hüsnü?
Akşam akşam tadımız kaçsın diye mi yapıyorsun böyle?
Allah Allah. Ya ne dedim şimdi? Hamdi'den haber var mı dedim. Yok dersiniz olur biter. Allah Allah.
Yok baba yok yok.
Yo- yok.
Hmm, kesinlikle yok baba.
Hadi ya.
Kapı.
Aa, hayırdır inşallah.
Dur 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 dur. Bakarım ben.
Ay ben baksaydım ya.
Komiserim iyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ ol. Hayırdır?
Hamdi Kurt yakınınızmış. Alkol zehirlenmesinden hastaneye kaldırıldı az önce. Sizin evin az aşağısında buldu ekipler.
Yapma ya. İyi ki haber yokmuş Hamdi'den. Eh, çok mu içmiş, ne olmuş?
Hı hı, evet komiserim. Bir de sahte içki vermişler galiba. Satanları da araştırıyoruz. Durum ciddi olabilir.
Ne sahte ya? Ne sahte? Ne alakası var?
Sana ne oluyor lan?
Hamdi abi rica etti içki alayım diye. Büfeden aldım götürdüm o kadar. Sahtesini, mahtesini nereden bileyim ben?
Lan!
Hüsnü, Hüsnü.
Arkadaşın da ifadesini alalım bir bilgisi varsa komiserim. Neyiniz oluyor acaba?
Ha, o mu? Bilmem, tanımıyorum, ilk defa görüyorum. Oğlum oluyor, oğlum, oğlum. Yok ifade ifade. Hangi hastanede bu öküz Hamdi? Nerede Allah'ın cezası? Verin şu montumu.
Hayır.
Ver ayakkabılarımı ver.
Sakin.
Getir çocuğum.
Hüsnü sakin ol, kurban olayım sakin.
Ayakkabıları.
Nereye gidiyorsun Hüsnü?
Elinin körüne Suat. Elinin körüne. Ayakkabılarımı ver.
Al babacığım. Giy babacığım giy.
Ha, ver.
Giy.
Nerede lan o? Nerede o öküz? Nerede o?
Hüsnü abi?
Sen ne yapıyorsun kız burada?
İşte sahte içki olayı abi.
Hamdi mi?
Kim abi?
Hamdi, Hamdi.
Hüsnü babacığım.
Hamdi.
Hüsnü babacığım buradayım. Buradayım baba buradayım.
Aha bizim öküz.
Ö öpeyim babacığım öpeyim.
Bırak.
Ha.
Ne babası lan? Bu halin ne oğlum? Şşş, ne içtin oğlum sen böyle, ne yaptın kendine?
Ben kendimde miyim ki? Zeliha'dan sonra bu hallere düştüm işte görüyorsun Hüsnü amca.
Lan başlayacağım şimdi senden de Zeliha'ndan da ha.
Abi arkadaş neyin oluyor?
Damadıyım.
Lan! Ne damat oğlum?
Arkadaşım sana içki alıp getiren şahıs kimdi? Hüsnü komiserimin oğlu olduğu yönünde bilgimiz var.
Ne bilgisi lan? Ne bilgisi?
Tekin mi abi?
Evet Tekin. Polisten de hiçbir şey kaçmıyor. Helal olsun.
Tekin'i ne karıştırıyorsun lan he? Tekin'i ne karıştırıyorsun lan? Sen bir çık kardeşim. Çık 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 sen çık.
Ulan kendin zıkkımlanmışsın, zehirlenmişsin. Tekin'ine karıştırıyorsun lan!
Abi, Hüsnü abi.
Sordular babacığım.
Lan babacığım deyip durma bana!
Abi senin oğlanın ne alakası var ki?
Ya yok bir alakası yok. Ne alakası olacak yani? Lan bana bak.
Abi.
O içkiyi satanı da yapanı da bulacağım lan.
Abi. Ya Hüsnü abi.
Ama eğer ifadende Tekin'in adını geçirirsen...
Abi sakin ol.
Anladın mı lan? Anladın mı?
Abi yapma.
Anladın mı? Ah, ah. Papaz olmayalım Hamdi.
Olmayalım da Zeliha ne olacak?
Lan!
Abi dur abi.
Ne Zeliha'sı?
Abi dur yapma.
Ne Zeliha'sı?
Babacığım dur.
Ne Zeliha'sı lan? Ne Zeliha'sı? Bitti o iş, bitti bitti. Babacığım deyip de durma bana.
Sevenleri neden ayırıyorsun babacığım?
Abi.
Bak ulan içkiden kurtulmuşsun, ben geberteceğim seni şimdi Hamdi.
Tamam, tamam abi. Tamam abi.
Bir daha bu Hamdi öküzünü ne duyacağım ne göreceğim bu evde. Bitti.
Hı?
Anlaşıldı mı? Bak hele bir duyayım.
Zeliha. Hüsnü baba.
Ee, çay koysana.
Hüsnü babacığım. Zeliha.
Hele bir göreyim. Çay koy çay.
Hüsnü baba.
Senin babanın da Allah belasını versin senin de.
Baba.
Baba!
Ne lan babası? Ne lan babası? Babası ne? Baba ne lan? Ha? Ben senin baban değilim lan.
Oğlum. Ver çiçeği bana ver.
Ben senin baban değilim.
Ay evladım.
Ben senin baban değilim. Ben senin baban değilim.
Ay.
Ne babası lan? He?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Dur evladım.
Ben nerede yanlış yaptım?
Lan?
Zeliha.
Hüsnü.
Konuşma lan bak.
Hüsnü dur.
Hala konuşuyor hala.
Ay.
Babacığım bir saniye konuşalım.
Lan! Ay!
Ay aman. Hüsnü tamam. Hüsnü, Hüsnü. Sakin, sakin, sakin.